Bilindiği üzere devletimizin çarkı esnaflarımız üzerinde dönmektedir. Bir ülkede ülkeyi ayağa kaldırabilmek, insanlara iş imkanı sağlayan esnaflardır. Gerçekten 2020 Mart ayından bu yana bu Covid-19'dan dolayı Türkiye'de hele biz kendi ilçemiz üzerinde söylesek en fazla mağduriyet yaşayan esnaflarımızdır. Esnaflarımız yaklaşık 2020 Mart ayın 20'sinden şu anda bilindiği üzere yaklaşık 11. aya giriyoruz. 8 aydır bizim esnaflarımız 4 aya yakın zaten hemen hemen kapalı kaldılar. Birçok sektörümüz. Örnek verirsek bayan, erkek kuaför güzellik merkezlerimiz. Diğer iş yerlerimiz sadece paket servis olarak çalışabildiler. Diğer işletmelerimiz de yani yarım yamalak. Onun için biz hep şunu söyledik. Biz dedik ki şu ana kadar biz esnaflar devletimize, üstümüze ne düşüyorsa biz bu devlet için yaptık. Gerek vergimizi, gerek SSK'larımızı, gerek çalışanlarımızı hep biz destekledik. Biz de değerli yöneticilerimizden bir talebimiz oldu. Tabii bu dönemde esnafların ayakta kalabilmesi için birinci etap esnaflara ayakta sadece devletin bize katkı sağladığı şuydu. Esnaf destek paketi altında 25 bin, 50 bin, 70 bin, 150 bine kadar kredi verdi. Doğrudur. Ama maalesef zaten o bizi kurtaramadı. Mevcut 4 ay iş yerlerimiz kapalı olduğundan dolayı gerek giderlerimiz bunları karşılayabilmek için esnafımızın çoğu kullandığı bu esnaf destek paketini zaten o dönem içerisinde tükettiler. Şimdi ikinci dalga geliyor. Şimdi yineden kapatmalar başladı. İşin kötü tarafı kullanılan krediler şimdi artık bunları geri ödemesi geldi. Biz de Esnaf ve Sanatkarlar Başkanı olarak şunu diyoruz. Biz bugüne kadar biz diyoruz ki devletimize karşı sorumluluklarımızı yerine getirdik. Biz diyoruz şimdi sıra sizde.
Değerli yöneticilerimizden diyoruz. Sağlık için alınacak her türlü kısıtlamaya karşı değiliz. Biz zaten bunları, bu kısıtlamaları biz de takdirle karşılıyoruz. Ama esnafımızın hali gerçekten çok perişan yani. Biz diyoruz devletimizden istediğimiz, yöneticilerimizden istediğimiz en azından yani şu ikinci dalgayı atlatabilmemiz için biz diyoruz ki nakdi yardım, işte kira konusu, SSK, Bağkur borçları, elektrik, bunların en azından bir katkı sunmaları lazım. Bizim çalışanlarımız var. Her bir iş yerimizde bir iki tane çalışanımız var. Yani en azından devletimizin bu saatten sonra şu ikinci dalgayı atlatabilmemiz için mutlaka ve mutlaka nakdi yardım yapmaları lazım. Yani bugün Midyat'ta yaklaşık 1500 üzerinde esnafımız var. Kiralarımız çok yüksek. İlçemiz turistik olduğu için diğer yerlere göre, diğer illere göre, diğer ilçelere göre biz yaklaşık bunların iki katını ödemek zorunda kalıyoruz. Yani en azından devletimizden, yöneticilerimizden ricamızdır. Bir şekilde şu esnafa bir el atıp en azından şu ikinci Covid-19 salgını bitirene kadar, Allah kaza bela vermezse, zaten yöneticilerin söylediklerine göre en son işte Mart ayına kadar gereken aşıları tedarik edip bitireceklerdir. Bizim de bu esnafları ayakta tutturabilmemiz için Mart ayına kadar ne edip ne etmemiz lazım? Şu esnafları bir şekilde ayakta tutturmamız lazım. Bunu da tutturabilmemiz için dediğimiz gibi devletimizden istediğimiz kira yardımı, SSK borçları, Bağkur borçları. Yani biz bunu talep ediyoruz. Başka isteğimiz yok yani.